Bunu da kafama takayım be. Buna mı elime? Buna mı? Serhat Başkanım, bir şey yapalım. Başkanım sizi bir alalım. Evet başkanım, kocaman bir alkış. Baloncuk yapsın.
Oradaydı o, ben
Başkanım yavaş şöyle kaldı. Tamam, aynen kaldı.
Çocuklar herkese merhabalar. Nasılsınız? Okul nasıl başladı?
Ya yapma ya.
Al bakalım. Al bakalım. Hadi balon ver. Hala çapandı. Hey! Atakum önde. Atakum güzel sana başkanım.
Yaparız. Tamam. Çocuklar, çocuklar nasılsınız? Sizlerin bu enerjisiyle bizler de çok iyiyiz sayenizde. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin gelecekte memleketimize çok faydalı işler yapacağınızı düşünüyoruz. Enerjiniz hiç eksilmesin. Sizleri çok seviyorum. Çocuklar, biz öğretmenlerimizle birlikte okulumuzu biraz gezdik. Gezdik. Okulumuzda sizin spor yapacağınız alanlar oluşturacağız. En yakın sürede, en yakın zamanda bunun için düğmeye bastık. Sizlerin top oynayacağı, sizlerin spor yapacağı alanlar oluşturacağız.
Birlikte bu güzel, güzel günün anısına bir iz bırakmak ister misiniz hep birlikte?
Başkanım.
Mı?
Evet, bana bakın.
Peynir.
bir, iki, üç, dördüncü sınıflar.
Seni çok seviyorum Serhat amca.
Söyleyelim, bu etkinlikleri yaptığınız çok iyi olmuş. Çünkü çocukları da mutlu ediyorsunuz. Kötü günlerinde mesela mutsuz olan çocukları daha da mutlu ediyorsunuz. Bence güzel bir şey.
Bence buraya herkes gelsin. Çok güzel bir yer.
Bugün burada yapılanları çok sevdim. İnşallah seneye yine gelirsiniz bir Ekim'de. Belediye başkanım, seni çok seviyorum ve ellerinden öpüyorum.
Etkinlikte benim en beğendiğim şey mısır etkinliğiydi ve seneye tekrar olmasını çok istiyorum. Hepsinin gerçekten hayallerinin olmasını ve bu yolda ilerlemelerini söylerdim.
Belediye başkanına çok teşekkür ederiz. Bu etkinlik hakkında çok güzeldi.
Etkinlik hakkında etkinlik gerçekten çok güzeldi. Belediye başkanımıza teşekkür de ederim. Ve buradan bütün çocuklara sesleniyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Dünyaya geldik bir kere. Kapıyı bırak.